Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size bunu tanıtıp ve çalacağım. Ama önce tanıtalım, sonra da çalayım. Hadi başlayalım.
Evet.
Burada rengarenk bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Duru'cum bence arkadan aç.
Bence de şimdi hemen açıyorum.
Bu ne? Bu açma tuşu. Göster açma tuşunu da.
Hemen açma. Bunu alabilirsiniz, harika. Böyle buradan kapatıyorsun.
Hem de uygun fiyatlı.
Evet, buradan kapatıp buradan böyle açıyorsun. Şimdi size çalabilirim ama biraz daha tanıtayım. Buradan böyle basıyoruz. Böyle oluyor. Böyle bakın şimdi. Böyle. Buna basıp buna basarsanız oluyor, böyle bir şarkı oluyor. Ne?
İnşallah ses geliyordur.
Evet, inşallah geliyordu.
Şimdi çalabilirsin Duru'cum.
Şimdi evet salıyorum size şimdi. Ağlayabilirsiniz bilmem arkadaşlar.
Çok güzel çalıyorsun. Seni şöyle de çekeyim. Çok güzel. Bence bu kadar yeter. Odamızı bir de tanıtalım.
Gerek yok arkadaşlar yani.
Tamam.
Tanıtmamak o bizim özel şeyimiz.
Sen söyle, ben anlayacağım. Arkadaşlar odamızı çekerken yaptık. Lütfen odamızı tanıtalım. Odamızdan başka bir yeri göstermeyeceğiz, olur mu?
Derler bir şey atmıyorsunuz. Hiçbir şey atmayın kızım. Nazar diyor. Bugün atmayın, yarın atarız. Çünkü nazarlı insanlar var bugün.
Video çekelim, yarın atalım.
Tamam. Çekilin, yarın atacağız.
Yok, video çekeceğiz, yarın açacağız. Olur mu? Şimdi arkadaşlar odamızı tanıtacağız.
Gerek yok ya.
Bir dakika arkadaşlar, geri.